Eğer hayatınızda hiç cami yoksa bu zamana kadar, böyle bir alışkanlığınız yoksa, eğer böyle bir alışkanlık kazanmak istiyorsanız haftada 7 gün var. Doğru mu? Doğru. 7 günün en azından 2 günü camide geçirmeye çalışın. Yani 5 vakit namazınızı veya 7 günün 4 gününün sabah namazını camide eda etmeye çalışın. İşte Kur'an-ı Kerim her gün okuyamıyorsunuz, imkan olmuyor. Zorlayın ama işte mümkün değil. O zaman en azından az önce ifade ettiğim gibi her akşam Vakıa suresini okuyabiliyorsan oku. Okuyamıyorsan da Perşembe akşam yani Cuma gecesi Yasin-i Şerif oku. Efendim aile fertlerini topla. Yasin okumayı bilmiyorsan da öğren. Bunun üstüne basarak söylüyorum. Hadi yine öğrenmedin. Evde hanımın biliyorsa, çocukların biliyorsa onlar okusunlar. Efendim o da olmadı. Bu kadar İslam'dan uzaksın. En azından yani en son çare olarak internetten açın. Yasin okuyan bir hafızın sesinden Yasin-i Şerif'i dinleyin. En azından yine evinizde Kur'an sesi yükselmiş olsun. Bu çok önemlidir. Bazı evler var, evde Kur'an sesi yükselmiyor. Müslümanlar İslamiyet'te yaşamaya çalışıyorlar. Belki İslami hayatları var ama evde Kur'an sesi yok. Bereket yok demektir. Huzur yok demektir. Ne yapacaksın? Yasin-i Şerif'i açtınız, okudunuz. Bak taktik veriyorum size. Kendim de bunu uygulamaya çalışıyorum ama bu işler böyle olur. Bu şekilde tavsiyelerle olacak kıymetli kardeşler. Yoksa devamlı efendim konuşmakla elde edecek bazı şeyler yok. Artık uygulamaya dökmemiz gerekiyor. Karar verin. Perşembe akşam oturdunuz. Yasin okundu. Sonra ne yapacaksınız? Dua edeceksiniz. Bu da önemli. Allah'a dua etme durumumuz söz konusu değil. Hayatı o kadar hızlı yaşıyoruz ki Allah'tan bir şeyler isteyecek aklımıza gelmiyor istemek. Haşa, o kadar çok insanlardan bir şeyler istiyoruz ki Allah'tan istemeye vaktimiz kalmıyor. Devamlı insanlara ümit bağlamışız. İnsanlara karşı umutluyuz. Her insana bir anlam yüklemişiz ve Allah muhafaza ama Allah'ı unutmuşuz. Asıl istememiz gereken zatı unutmuşuz. Dolayısıyla insanlarda fani olmuşuz ve insanlara Allah muhafaza Allah'tan daha çok güvenir bir hale gelmişiz. Bunları biz dilimizle söylesek zaten Allah muhafaza din dairesine çıkarız. Fakat yaşantımız, halimiz bu şekilde. Üzerine basarak söylemek istediğim şey bu. Ne yaptık? Yasin-i Şerif'i okuduk, oturduk, ellerimizi açtık, Rabbimize yalvardık, yakardık. Ya Rabbi günahlarımızı affet, Ya Rabbi bize istikametler ver diyerek her cuma gecesi bu şekilde bir evde uygulama yapmaya çalışalım. Yahu yarım saatimizi almaz. Ne olur? Yarım saat. Namaz kılmakta sıkıntı yaşayan kardeşler varsa yavaş yavaş kendilerini çok fazla böyle efendim sıkmadan mutlaka ne yapsınlar, etsinler, efendim namaz kılmaya gayret etsinler. Yani kimse şunu söylemesin. Ya ben yapamıyorum. Bunu diyen arkadaşlar var mı? Bu caiz değil, bu uygun değil. Nedir? Ben yapamıyorum. Ya ben bu namazı kılamıyorum. Asla böyle bir şey mümkün değil. Çünkü bu ayete terstir.
Neden terstir? Allah Celle buyurur ki la yukellifullahu nefsen illa vüs'aha. Allah hiçbir nefsi gücünün yeteceğinden fazlasını mükellef kılmaz. Dolayısıyla eğer sana Allah namazı emrettiyse ve diğer insanlar namaz kılıyorlarsa, onların gücü yetiyorsa senin de hayli hayli gücün yeter. Hayli hayli bu namazı eda edebilirsin demektir. Bu konuda hiçbir bahane söz konusu olamaz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.